Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Babul kunut fir Ramazan. Ramazan ayında diyor kunut okuma. An Muhammed bin Sirin an ba'di ashabihi enne Übeyye bin Ka'bin emmehum. Übey ibn Ka'b radıyallahu teala anhu sahabe-i kiramdır. Yani onlara imamlık diyor yapıyordu. Yani Ramazan ayında İmam Hazreti Ömer bunu tayin etmişti erkekler için. Ve kâne yaknutu fi nesfil ahir min Ramazan. Yani Ramazan ayının yani yarısından sonra ne yapıyordu? Vitirde kunut okuyordu. Bunu Ebu Davud 1428'de almıştır. Yani bu dayıftır. Bunu pek fazla şey yapan yoktur. Ama okunmuş yani, okumuşlar yani. Şuayb-i Arnavuti yani şevahidleriyle beraber ne kadar sıhhati dermiş ama biz kendi sünenlerimize baktığımız zaman, rical ve cerhe baktığımız zaman burada daptı olmayan bazı sıkıntılı yani raviler vardır. Dolayısıyla kabul etmemişler bunu. Babul duayı, duaül kunut fil vitr. Vitr'de kunut duası. An Hasan bin Ali, Hasan bin Ali, İmam Hasan, Fatıma'nın oğlu, Ali'nin oğlu, kale diyor ki, allemeni Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kelimatin, Peygamber aleyhissalatu vesselam bazı kelimeleri bana öğretti. Ekuluhunne fil vitri fil kunut. Ben kunutta onları söylüyorum. Onda şudur. Allahümme ehdini fi men hedeyt. Ya Rab, hidayete getirdiklerine beraber beni de hidayete getir. Ve afini fi men afeyt. Afiyet verdiklerine gibi bana da afiyet ver. Ve tevelleni fi men tevelleyt. Ya Rab, sen kimi veli edindinse beni de veli edin. Veli edindiklerinle birlikte beni de veli edin. Ve barik li fi ma atayt. Bana verdiğin maldır, evlattır, rızktır, bana bereketli kıl ya Rab. Ve kini şerre ma kadayt. Yani ya Rab, senin yani hüküm ettiğin kadanda, kaderde, yani ilmi sabık-ı ezelide, yani o benim başıma gelecek olan musibetlerden beni muhafaza eyle ya Rab. İnneke takdi ve la yukta aleyk. Hüküm veren sensin. Kada sahibi sensin. Kimse sana karşı hüküm yapamaz. Sana karşı kimse çıkamaz. Senin hükmüne karşı kimse müdahale edemez. Hüküm kada eden sensin ya Rab. Ve innehu la yedillu men veleyt ve la ya'iddu men adeyt. Ya Rab, seni veli eden hiçbir zaman zelil olmaz. Tabarak de Rabbena ve Teala. Ya Rab, sen mübareksin, sen alisin, sen büyüksün.
Bu rivayette Ebu Davud 1425, Tirmizi 464, Nesai 1744, İbn-i Maceh 1178, Daremi 1632'de bunu almış ve rivayeti de sahihtir. Zaten bu kunut noktasında yani vitirdedir sadece, bu da vitirdir. Yani Ebu Hanife de buradan alıyor normal şeyde. Bu vitri buradan alıyor. Burada da bazı kelimeler vardır. Hani bu salavat da getirme vardır. Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ailesine salavat da getirme de vardır. Başka yani hadislerde yani. Yine başka bir rivayette an Ali ibn Ebi Talib enne Resulullah kâne yekulu fi ahiri vitrihi, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem yani son vitrinde diyordu ki Allahümme inni a'udhu bi rıdaka min suhtik. Ya Rab, senin gadabinden senin rızana sığınırım. Ve bi muafatike min ukubetik. Azabından senin affuna sığınırım. Ve a'udhu bike mink. Ya Rab, yani senin bütün musibetlerinden sana sığınırım. La ahsi sana aleyk. Ben ne kadar seni översem o dille seni ben övemem. Ona benim dilim, vasıflarım kafi değildir. Ente kema esneyte ala nefsik. Ya Rab, sen kendini nasıl övdünse sıfatlarınla, bütün gücün, kudretinle nasıl kendine sena etmişsen sen olsun ya Rabbi. Yine mesela bunu yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam yani şeyde söylüyordu. Ahiri vitirde bu duayı okuyordu yani. Bu da yani Ebu Davud 1426, Tirmizi 3266, Nesai 1746, İbn-i Mace 1179'da bunu almıştır. Daha önceden de söylemiştik kadaul vitr diye. Yani vitrü geçirdiği zaman kaza eder mi, etmez mi? Burada alimlerin ihtilafı vardır. Ama Ebu Said-i Hudri kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men nâme an vitrihi ev nesiyehu, kim yani yattı diyelim uyanamadı gece veya unutursa fel yusalli iza zekerehu, ne zaman hatırlarsa onu kılsın demiştir yani. Yani Ebu Said-i Hudri'den yani bunu Tirmizi demiş iza isteykaza, bir rivayette öyle demiştir. Yani uyandığı zaman. Yine bu Ebu Davud 1431'de, Tirmizi 465'te, İbn-i Mace 1188'de bunu almış ve hadisin de sahih olduğunu söylemişler bunlar. Bu şekilde normalde vitrli de bu şekilde yapmışlar. Babu kıyamul leyl bi ayetin yureddiduha. Yani bazen insanoğlu Bir tek ayeti bütün namazında ne yapabilir? Tekrar edebilir. Peygamber diyor tekrar etmiştir yani. Babu kıyamul leyl bi ayetin yureddiduha. An Ebi Zerrin kal. Ebu Zer rahimehullah radıyallahu teala anhu kale diyor ki kâmen nebiyyü bi ayetin, Peygamber diyor bir gece bir ayetle namaz kıldı hatta esbaha, sabaha kadar yureddiduha. O ayeti sadece tekrar ediyordu. Vel aye, ayete budur. İn tuazzibhum fe innehum ibaduk ve in tagfir lehum fe inneke entel azizul kerim. Ya Rab, eğer sen bunları cezalandırırsan bunlar senin kullarındır. Eğer sen bunları affedersen sen azizsin, hakimsin ya Rab. Bu Maide suresinin 118. ayetiydi. 118, evet 118. Ayetiydi. Bu rivayeti de bize yapan Nesai 1009, İbn-i Mace yani 1350'de bu rivayeti bize rivayet etmiştir. Yine en Ayşe kalet kâmen nebiyyü bi ayeti minel Kur'an leyleten. Annemiz Ayşe'den de gelmiş Tirmizi 448'de sahih isnadla demiş ki Peygamber Aleyhisselam bir gece bir ayetle sabaha kadar o ayeti ne yaptı? Namazda tekrar etti. Yani bir Müslüman bir ayetle normal yani 1000 sefer, 2000 sefer mesela bu ayeti tekrar eder. Duadır bu. Namazını o şekilde kılarsa herhangi bir şey de yoktur. Bu da peygamberin sünnetlerindendir. Bu sünneti de bir mümin ne yapabilir? Bunu ihya edebilir. Bu şekilde namaz kılabilir. Bunda herhangi bir şey yok. Velhamdülillahi Rabbil alemin.